Doktor Necati Vardar, Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi öğretim üyesi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Sayın Süleyman Doğan, Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi Pilotaj Bölümü Baş Uçuş Müdürü. Hocam çok havalı.
Değil mi?
<laughs> Çok havalı titir. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk abi.
Ayağınıza sağlık. Diğer ismi yakinen tanıyorsunuz. Bizi hiç kırmaz. Sorularımızı da cevaplamaya devam eder. Eğitim Danışmanı Serkan Aydın. Hoş geldin Serkan. Şimdi gerçekten havalı pilotaj. Yani gençlerin de ilgisini çeken, mesela sorulara bakıyorum.
Pilotluk havalı iş.
Şimdi bu dönem biraz kafaların karışık olduğu bir bölüm hocam ama. Neden onu soracağım. Önce sevgili arkadaşlar Konya'da okumak da konuşacağız. Bir de ticaret odasının üniversitesi olmak ne demek? Aslında ilk onu sorarak başlayayım. Hani bir ticaret odası niye bir üniversiteye hamilik yapar ya da bir üniversite açma ihtiyacı duyar hocam? Mesela bununla sizinle başlayalım mı? Diğer hocama da söz vereyim.
Necati Hocam'ın bu konuyu cevaplaması daha mantıklı olacak.
Buyurun hocam o zaman.
İşin ticari bölümünde değilim.
<laughs> Peki hocam.
O zaman şöyle düşünelim. Sanayicinin ciddi bir ihtiyacı var. Nitelikli personel olan bir ihtiyacı var.
Evet.
Şimdi baktığınız zaman da Konya Ticaret Odası
Türkiye'nin en büyük ticaret odalarından biri.
6. büyük odası.
Evet.
Baktığınız zaman 70 meslek komitesi var. 18 bine yakın üyesi var. Ve içinde bulunduğu o network'ünde ciddi bir ihtiyacı var. Bu ihtiyaçtan doğan da bir personeli yetiştirilmesi gerekiyor. Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi de bu minvalde kurulmuş bir üniversite.
Çok hayati bir konu hocam.
Buradaki ihtiyaçları karşılamak üzere aslında kuruluyor.
Evet.
Ki öncesinde belki konuşmuştuk sizlerle, gerçekten de burada yetişen öğrenciler Konya'da kalıyorlar. Yani Konya bu bölümlerden, açmış olduğu bölümlerden sağladığı beyinleri ya bazen yurt dışına gönderiyor, master ya da doktora programları açısından, ya da hemen kendi istihdam ediyor.
Evet.
Onun için
Yani iş olanağı çok olan bir il Konya. Bir devlet üniversitesinin araştırması geldi, yayından önce söyledim. Gerçekten Konya'da okuyan, eğitimde devam eden arkadaşlar öğrenciyken orada iş bulup kalıyorlarmış. Mesela bu çok önemli. İstihdam konusu arkadaşlarımın tercihlerinde çok önemli olduğu için hani bununla başlayalım istedim. Ticaret odalarının bir üniversite açmasını da çok önemli buluyorum. Hani var ya o üniversite iş dünyası el ele gerçekleşiyor o zaman.
evet.
Hani altı dolmuş oluyor hocam.
Evet, herhalde onu da en iyi uygulayan kurumlardan biri de biziz. Çünkü biz bir de hemen geri gelmişken bahsedeyim, bir sektör danışmanlığı projemiz var.
Hı hı.
Yani aslında bir odanın bir üniversiteye nasıl sahip çıktığını da gösteriyor. İş dünyası üniversiteye nasıl sahip çıkıyor? Biz bir sektör danışmanlığı projemiz var. Üniversite 2,5-3 yıldır bu projeyi uyguluyor. Çok da verimli uyguladığımızı düşünüyoruz. Öğrencilerimizi öğrenim gördükleri alandaki CEO'larla, iş yeri sahipleriyle eşleştiriyoruz.
Ne güzel bir uygulama.
Profesyonel koçluk. Yani
Tabii tabii.
Evet.
profesyonel koçluk.
Biz ahilik diyoruz. Hani usta çırak ilişkisi.
Hı hı.
Onu bir nevi koçluk aslında yapıyorlar. Çünkü şu çok önemli. Öğrenci teorik bilgi alıyor. Her ne kadar üniversitede pratik bilgiyi de alıyor olsa karşı tarafta işverenin de talepleri var, istekleri var. Öğrenim gördüğünde mezun olan öğrenciden beklentileri var.
Hı hı.
Böylelikle onlar da taşın altına elini koymuş oluyorlar.
Evet. Yani aslında iş dünyası kendi ihtiyacını, nitelikli ihtiyacını tespit ediyor çok rahat.
Ve onlara bir nevi koçluk.
Bunun da eğitimine ön ayak oluyor. Çok müthiş bir güzel bir proje. TOBB'un da üniversitesi var.
Benzer.
Hani bunların yaygınlaşmasının genç işsizlik açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çok doğru projeler olduğunu düşünüyorum.
Kesin.